Ayrıca tüm eski başkanlarımızdan da amatör şubeler için desteklerini bekliyoruz. Sayın Ahmet Nur Çebi'yi mesela handbol şubesine sponsor olmaya davet ediyorum. Diğer başkanlarımız Serdar Bilgili, Sayın Fikret Orman'a da seslenmek istiyorum. Demirören'i saymıyorum çünkü çocuklarıyla şu anda bir sponsorluk için görüşüyoruz. Onun için saymadım. Diğer başkanlarımızın da vereceği destekler, amatör şubelerdeki kulübümüze demin de söylediğim gibi olabilecek yükleri bir parça kulübümüzün üstünden aldığı takdirde önümüzdeki 2-3 sene içinde çok daha iyi bir mali tabloyla burada karşınıza çıkma fırsatı bulacağız. Diğer başkanlarımızdan da rica ediyoruz. Ben buradan tek tek şimdi hangi şubeyi kim alsın diye söylemek istemiyorum. İnşallah hemen bu divan toplantısından sonra da kendilerini telefonla arayacağım. Bize de yardımcı olacaklarına, destek olacağına canı yürekten de inanıyorum.